Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan Zeynep Sensoy. YouTube'da altı altı hafta mı? beş hafta koyduk. <laughs> Olmadı. Bir daha. Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan...
Tekrar orada bir es ver.
<laughs> Bu esrarlı başımız dertte yahu. Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan Zeynep Sensoy. beş haftadır yüklediğimiz videoların hepsinin altına teker teker yorum geliyor. Ve gelen bütün yorumların neredeyse hepsi aynı. Bu pozları ne sıklıkla yapacağız? Yahu diyorum, ben bunu hiç söylemiyor muyum videolarda? Bütün videoları baştan aşağı söyledim. Bir kere bile söylememişim. <laughs> Ya ağzımdan tükürük fırladı. Hmm. En baştan başlayacağım.
Yok, güzel güzel bence.
Nereden bir şey yapacağım? Hayır.
Bence devam et burada. Bir kere bile söylememişim.
Nereden? Ben de bütün videoları baştan aşağı... Ha, onu söylemiştim.
Evet.
Ya baştan başlayayım, karıştırdım.
Hayır, başla başlama ya. Hayır, bir, bir kere bile söylememişim. Şimdi söyle, kaç kere günde ne kadar tekrar edeceğini söyle.
Evet, şimdi söylüyorum. Hazır mısınız? Zor değil. Günde sadece bir kere. Ya sabah yapın ya da akşam yapın. İki... Ha.
Evet, şimdi söylüyorum.
Evet, şimdi söylüyorum. Hazır mısınız? Yok yok, öyle korkulacak bir şey değil. <laughs> Sadece günde bir kere. Ya sabah yapın ya da akşam yapın. Tercih sizin. Yani sabahleyin kalktınız, mis gibi uyandınız. Oh, aynanın karşısına geçtiniz. Evden çıkmadan önce, makyajınızı yapmadan önce pozları yaptınız. Güne parlak, aydınlık bir ciltle uyanırsınız. Yok sabahleyin zamanınız yoktu. Gece yatarken yaptınız bu pozları peş peşe. E ne oldu? Hem yüz kaslarınızı çalıştırmış oldunuz. Onun verdiği rahatlıkla güzel bir uyku çekersiniz. Hem de uykunuzu çeker, çekerken o hani kasları çalıştırmış oldunuz ya, hücre yenilenmesi artar, kolajen artar. Sabahleyin daha mutlu ve daha genç kalkarsınız. Yani tercih sizin. Her halükarda bir sıfır öndesiniz.
Çok güzel. Şimdi bu hafta mısın?
Gelelim bu haftaki poza.
Bir dakika, orada benim de sesim karışmış olmasın.
Gelelim bu haftaki pozumuza. altıncı haftada alnımıza geldik. Boynumuzu çalıştık, çeneyi çalıştık, yanakları çalıştık, gözlerimizi çalıştık. Bu hafta sıra geldi alnımıza. Mimikler yapıyoruz. Ya kızıyoruz ya gergin oluyoruz, kaşlarımızı çatıyoruz, iki kaşımızın ortasında bir çizgi oluyor. Ya da heyecanlanıyoruz, seviniyoruz, o kaşlar yukarıya kalkıyor. Yani bu kaşların hareketiyle ya iki kaşın ortasında ya da alnımızda yataya, dikeye çizgiler oluyor. Zaten botoksun da en fazla kullanıldığı bölgeler alın bölgesi. Ben şimdi yaptık o beş hafta boyunca bütün pozları birer set, birer set, birer set yaptınız. En sonunda geldiniz alnınıza. Bu alın hareketi sadece yüz yogası, yani hani gençleşmek, o kırışıklıkları açmaktan ziyade bir de baş boyun masajı olduğu için kendinizi çok iyi hissedebileceğiniz, gün içerisinde masa başında bile bunu uygulayabileceğiniz bir poz.
Yine parmaklarımı kullanacağım. Bu sefer üç parmağımı kullanıyorum. Baş, orta ve yüzük parmağım. Getirdim iki kaşımın ortasına. Kapattım gözleri. Derin bir nefes aldım. Nefesimi verirken şakaklara doğru indiriyorum parmaklarımı. Şakaklarımda ufak bir basınç yapıyorum. Ama bu parmaklarımla ortadan başladım ya, hani kenara doğru açıyorum. Hop, şakaklara indirdim. Tekrar tuttum. Bir nefes aldım. Boşaltırken indirdim şakaklara. Şakaklarda ufak bir basınç yaptım. Bunu istediğiniz kadar tekrarlayabilirsiniz. Üç kere veya beş kere. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.